Selamünaleyküm. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün günlerden pazar, hepinize mutlu pazarlar diliyorum. Ben şu anda sınavda yeni çıktım. Sınav günüydü bugün. İbrahim'le beraber geldim sınava. Elimden geldiğince sizlere buralara çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Hadi bakalım o zaman şimdi gezmeye başlayalım. Beğendin mi oğlum buraları? Güzel değil mi? Bak burası da eğitim fakültesi. Şöyle şuradan çekeyim. Eğitim fakültesi. Köpeğe baksana ne güzel serin yer bulmuş. Hadi rahatsız etmeyelim, yatsın orada. <laughs> Evet şimdi şöyle şuradan gidelim. Ben sınavdan çıktıktan sonra yemek yedik arkadaşlar. Ondan sonra da tekrardan okuluma geldim ve buradan çekim yapmaya başladım. İbrahim'i de gezdirmek istedim, hem de buraları göstermek istedim. Üniversiteyi, fakülteleri. Şimdi onun asıl istediği fakülteye götüreceğim. Beden eğitimi bölümüne. Oraya gidene kadar da elimden geldiğince sizlere buradaki fakülteleri çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Hadi gezmeye devam edelim. Arkadaşlar şu karşı taraftakiler de fakülte.
Arkadaşlar şu gördüğünüz karşıdaki Umuttepe Hastanesi ve onun yanındaki binalar ise Tıp Fakültesi. Tıp Fakültesinden şu ileriden devam ediyoruz. Şu karşıda gördüğün İbrahim, o bina Beden Eğitimi Fakültesi. Oraya gideceğiz. Oraya araba gidiyordu ama kaçırdık biz arabayı. Normalde araba gidiyor oraya. Evet, Spor Bilimleri Fakültesine gelmiş bulunmaktayız. Gazanfer Bilge Spor Salonu. Burası Spor Bilimleri Fakültesi. Böyle arkadaşlar. Manzarası çok güzel. Manzarasını da çekeceğim. Manzarasını da çekeriz oğlum. Bir önce okulun içine girebiliyor muyuz diye bir bakacağız. İbrahim'i gezdirmek için. Evet, böyle arkadaşlar.
Girilmiyor.
Şöyle karşıyı da çekeyim sizlere arkadaşlar. Bakın manzarasına, ne kadar güzel manzarası var. Şimdi artık otobüsü bekliyoruz ve eve gideceğiz. Şu anda Beden Eğitimi Fakültesi kapalı. Herhalde orada sınav yoktu sanırsam. Kapalı. Sadece onun karşı tarafında spor salonu vardı. Güvenliğe sorduk. Güvenlikten izin aldık ve içini gezdik. Ama çekim yapamadım oradan. Zaten kimsecikler de yoktu. Sessiz, sakindi ama çok da güzeldi. İbrahim'e göstermek istiyordum ve gösterdim de. Aslında sizler için de çekim yapmak istiyordum ama hani bir şey söylerler diye o yüzden yani çekim yapmadım. Böyle arkadaşlar, yani buralar çok güzel. İnşallah çocuklarımız, İbrahim ve bütün çocuklarımız, isteyen bütün çocuklarımız inşallah böyle güzel okulları kazanmayı nasip eder inşallah. Sadece bu okul videosu olsun istiyorum arkadaşlar. O yüzden başka bir şey eklemek istemiyorum. Nasıl, beğendin mi oğlum okulu?
Güzel.
Gerçi okulun içine giremedik ama en azından onun karşısındaki spor salonuna girdik. Sahayı falan gördün. Şu karşıda da saha var. Tam senin istediğin gibi.
İnşallah kazanırsın burayı oğlum. Eğer kazanırsan hep buraya gezeceksin. <laughs> İnşallah. Allah gönlüne göre versin. Rabbim bütün çocuklarımızın gönlüne göre versin inşallah. Evet arkadaşlar, burada ben sizlere veda edeyim. Bize buraya kadar eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız ve videomu da beğenirseniz çok sevinirim. Allah nasip kısmet ederse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Muhabbette kalın inşallah. Hepinize hayırlı günler diliyorum.